Başkan günaydın. Geç kalmış bir günaydın ama günaydın. Saat 1. Neredeyiz bro? Çanakkale Çardak Kum Adası. Serkan abiyle dün burada kalmıştık biliyorsunuz. Akşam o çadır kurdu. Ben hiç çadır falan kurmadım. Direkt attım uyku tulumunu yere. Girdim içine yattım. Bugün burada kalmaya karar verdik. Neden? Hava 5 gün yağmurlu gösteriyor. Hem havadaki yağmurdan dolayı hem de yer çok güzel bro. İkimizin de zaman sıkıntısı yok. Dedim kalalım mı gidelim mi? Bana dedi fark etmez, sen ne istiyorsan onu yapalım. Dedim bana da fark etmez. Dedik madem fark etmiyor o zaman kalıyoruz. Bugün kaldık. Sabahtan bir çay kahve falan takıldık. Erken kalktık ya. Ben 6 gibi uyandım da hani uyku tulumundan dışarıya çıkması saat 8'i buldu. O sırada Serkan abi uyandı işte. Bir çay kahve falan takıldık. Kahvaltı yapmadık. Şimdi gideceğim ben. Hem kahvaltılık malzeme alacağım hem de uzun zamandır söylüyorum ya bulgur pilavı istiyorum ben diye. <laughs> Serkan abide de aynı o istek varmış. Dedim ne yiyelim? Hem dedim ben kahvaltılık alayım hem de akşama da bir şeyler alalım. Git gel yapmayalım. Aga dedi ben bulgur pilavı yemek istiyorum. Dedim ben de istiyorum. Şimdi hem kahvaltılık bir şeyler alacağım hem bulgur pilavı için malzeme alacağım. Sonra geri döneceğiz. Bir kahvaltı yaparız. Sonra da işte akşama doğru bulgur pilavı. Olta atacağız bakalım. Yem bulabilirsek eğer. Belki nasibimize balık gelir. Hele bura güzel bir park var. Dün göstermiştim size bu videoda. O parkın kenarından şöyle yukarıda A101 var. Oraya çıkıp alışveriş yapacağım. Devam ki. Kahvaltılık ve günlük yemek alışverişini yaptık geldik. Burası bizim iki öğün. Bir kahvaltı bir de akşam yemeği. Değil mi?
Evet.
Onun haricinde de işte bir bulgur kalırsa bulgur kalır. Bir kahve var fazladan. Ne aldık bro? 2 ekmek, bir süt. Şöyle 2 tane biber bulgur pilavı için. Bir tane şöyle çiftli diyor bu ekmeği de. Nasıl bir çiftli anlamadım. Bir ekmek. 4 tane domates. 3 tane salata. Şu soğana para vermedik, onu anlatacağım. <laughs> Beyaz peynir, yoğurt, kahve, bulgur. Şurada da 200 gram dana kuşbaşı. Toplam ne vermişiz abi bunlara? Şöyle 132 lira. Şu gördükleriniz.
30 lirada dana kuşbaşıya vermişiz. 162 lira. Soğanı 101'de yoktu. Karşıda marketten aldım abi dedi. Bir tane soğan için gerek yok dedi. Hediyem olsun dedi. Onu bedavaya aldık. Burası toplamda 162.64. İki kişinin iki öğünlük yemek parası başka. Öğün, o kişi başı 80. Öğünümüz 40 liraya geliyor. Paraya bak ya. Ben 30 lirayla Karadeniz'i dolaşıyordum.
Değil mi?
Bir öğün. Sigara da dahil onun içine.
Fiyatlar fena ya.
Çok fena. Matta Serkan abi uyku tulumunun üstünde ben takılıyoruz öyle. <laughs> Benim bugün hiç video yapasım yok ya. Ben video yapmadım. Serkan abi videoyla uğraştı.
Benim bugün tembellik yapasım var. Yatacağım ben ya.
Ben denize gireceğim abi. Yüzeceğim ben. Ya şu rüzgar tedirgin ediyor biraz ama çok da koymazdır herhalde. Ve başkan biz şimdi bir kahvaltı yapalım. Akşama da bulgur pilavı var. Balık fiyatlarına baktım 40 lirayla. Geneli 40 lira. Bir tanesi 60-50 lira. Ne olduğunu bilmiyorum.
Çupra mı? Çupra kaç paraydı?
Çupra yoktu herhalde ya. Vardı da göremedim mi? Çupraya benzer şey vardı. Karagöz mü, sarı göz mü? Yine öyle çupraya benzer bir şeydi. O 40 liraydı. Bir de 25 liraya bir şey var şöyle ufak, hamsi değil. Hamsiye benzer bir şey.
Şu akşamleyin balıkçılar gibi biri söylemişti. Onlara bir sormak lazım. Uygun fiyatlıysa
Aynen öyle. Hiç oraya kadar yürümenin mantığı yok.
aynen.
Deli gibi yol yürüyoruz bak.
İlla ki uygun fiyatlı.
Alışverişe gittiğimiz yer. Te şurada bir tane beyaz bina görünüyor ya. Onun oralarda sanki. Emin değilim. Ha başkan, kahvaltıya başlayalım ufaktan. Hiçbir şey yemedik daha. Benim yüzümden adam da aç kaldı. Ben kahvaltı yapmıyorum diye o da bir şey yemedi.
Ben gene kek falan yedim, sen hiçbir şey yemedin.
Ya benim abi böyle bu saatleri buluyor benim ya. Ufaktan başlayalım.
Tamam.
O değil de yapıyorsun bu sporu başkan. Süt krizi yaşadık. <laughs> Ben diyorum ki Serkan abi iki tane dedi süt al. Birer tane içeriz dedi kahvaltıyla birlikte. Ondan sonra dedi ki bak bu kadar da detaylı abi.
Bak detaylı anlatmışım. Ne zaman dedim ben hatırlamıyorum bile ya.
Ya da dedim bir tane büyük al, bardak bardak içeriz dedin. Süt değil meyve suyu falan mı dedin? Ya dedim bak bu muhabbet geçti. <laughs>
<laughs> Çünkü ben normalde süt içmeyen bir adamım yani ki süt al demiş olamam yani.
Ne yaşıyorduk acaba biz?
Ayran falan mı bahsetmişti?
Ya ben
Ayran
o ayran sonraki muhabbetti. Biz ilk önce kahvaltılığa karar verdik. Ondan sonra bulgura karar verirken çıktı ayran muhabbeti. Süt aldık. Serkan abi süt içmiyormuş. <laughs> Ben de severek içmem. Yani süte para verip de içmem ben.
Ama almış olduk, içeceğiz.
İçeriz ya. Protein <clears throat> lazım.
Aynen öyle.
Biz sporcu adamız. Kardeşim bize bol protein lazım.
Benim süt ve haşlanmış yumurtayla muhabbetim abi.
Enerji lazım.
Böyle kahvaltıda tüketmem. Yokluğunu aramam ama benim krizim tutar böyle. 4-5 tane yumurta haşlarım. Oturup yerim onları ekmeksiz.
Ha.
Süt de aynı, hani böyle çok canım çeker. Gider alır içerim ama onun haricinde böyle kahvaltıda mahvaltıda falan arayan bir adam değilim ben.
Ben de öyle.
Neyse bahaneyle süt içeceğiz işte, <laughs> sağlıklı bir şey.
Aga peynir oranına ne diyorsun sen söyle. Az mı oldu?
İyiymiş gibi abi.
Ha?
Yeterli bence.
Yeter mi?
Ha, yeter. Yetmezse yerken ilave yaparız.
Ha yerken aynı.
Aynen. Kahvaltı bu başkan. Yalnız hakikaten efsane görünüyor. Ha.
Çok güzel olacak aga bak şimdi. Abi.
Ben bunu direkt alayım. Sen onu rahat rahat yap. Abi üşenmedik. Kalem kalem kahvaltıyı kaça mal ettiğimizi bulduk. Parçaları çıkarttık, kalan malzemeleri. Peynirin yarısı duruyor. Süt dahil, yani süt ve şu gördüğünüz domates, peynir, salatalık, tuz ve şey yok. Pul biber yok. Hali iki ekmek şöyle gördüğünüz gibi. Sütle birlikte kaça geliyor dedik abi? 46.
46.
Kişi başı 23 lira. 23 liraya kahvaltı yapıyoruz başkan. Şunu konuştuk. Ben 30 liraya Karadeniz'de bir gün geziyordum ya. O 30 liranın içinde işte o zaman sigara 6 lira mıydı? 5 lira mıydı? Bir paket sigara vardı, tütün. 24-25 liraydı. Şimdi o paraya bir öğün kahvaltı yapabiliyoruz bence. Paraya bak ya. Abi bu tur beni hakikaten çok zorladı. Ege'nin sonuyla Marmara'nın başlangıcı bütçesel acayip zorladı.
Evet.
Yılbaşından sonra çok kastırıyor ya.
Fiyatlar çok fena ya. Var ya nasıl olacak böyle bilmiyorum yani.
Vallahi ben de bilmiyorum. Bakalım hayırlısı. Neyse biz kahvaltıya devam ediyoruz. Başkan görüşürüz. Burası saat 8:10 geçiyor. Biz böyle burada oturuyorduk. Akşama ufaktan bir yağmur ihtimali var. Düşük de olsa bir ihtimal var. Hal öyle olunca şimdi çadırı kurdum ben. Kurulumu daha yeni bitirdim biliyorsunuz. Dün çadır kurmadım. Uyku tulumuyla direkt oraya ağacın dibine yatmıştım. Yağmur riskini göze alamadım başkan. Çadırı kurdum. Serkan abim orada da ateşi başlatıyor. Onunla da şimdi ne yapacağız? Bulgur pilavı yapacağız. <laughs> Var ya sabaha kadar yaksan yanmaz.
Yanmaz değil mi? Yanlış yaptım.
<laughs> Çünkü değmiyor abi hiç birbirine.
Ama şunu az koydum. Şöyle.
Şu inceleri de bas abi şöyle yukarıdan. Az önce gittik, şu kuru iğde ağaçları vardı, dalları şuradan kestik getirdik de. Şimdi şov yapacağız.
Kayıtta mısın?
Yap. Şu yemeğin pişme sesine bayılıyorum.
Evet.
Abi saat 8.30 menümüz. Etli, soğanlı, domatesli, acı biberli bulgur pilavı, yanında şöyle sarımsaklı, mecbur hıyarlı cacık. Bugün doğrama işleri bendendi, pişirme işleri Serkan abimdendi. Bakalım nasıl oldu. <laughs> Evet, bize afiyet olsun başkan.
Müsaadenizle.
Abi cacığa bakacağım ben ya.
Çocuk
Bismillah. Of. Of abi ya. Aga cacık hakikaten çok iyi olmuş. Bu attığın kırmızı şey ne senin?
Pul ver. Az bir şey.
Değişik bir tadı var ama. Güzel bir tadı.
Tatlı biraz. Çok acı değil.
Başkan yapıyorsun sen bu işi yalnız. <laughs> Eline sağlık abi.
Afiyet olsun.
Abi müsaadenizle gömüyoruz biz bunu. Bize afiyet olsun. Görüşürüz. Gece daha bitmedi. Biraz sonra size Çanakkale Köprüsü'nün gece ışıklarını göstereceğim. Dün biz izledik. Bugün de size gösterelim. Başkan saat 11.30. Biz dışarıdaki düzeni toparladık. Şöyle lambayı da asmıştık şuraya. Serkan abi yatışa geçti. Ben kendime bir kahve yaptım. Bunu içip ben de yatacağım. Yarın sabah kalkıp <laughs> yeni bir rota planladık kendimize Serkan abiyle. Onu yarınki videoda anlatırım. Güzel olacak sanırım. Serkan abiyle devam edeceğiz bir süre yola. Burası gecenin ve videonun sonu demeden önce size şöyle gece çardağı ve Çanakkale Köprüsü'nü göstereyim. Şu gördüğünüz çardak. Şu da Gelibolu'dan Çardak'a gelen feribot. Şu karşısı da Çanakkale Köprüsü bro. Yarın biz hemen şu karşıya geçeceğiz. Nerede? Bak şurada. Ağaçların arasından bir parçası görünüyor. Orası Gelibolu. Oraya geçeceğiz brocum. Dediğim gibi Çardak'ın gece manzarası da bu. Burası gecenin ve videonun sonu. Kendinize iyi bakın. Yarın yeni bir videoda görüşürüz. Hepinize iyi geceler. Bye bye.